Şey olsun. Tamam, şöyle. Tamam. Dolayısıyla hocam da Avrupa ülkelerinde yardım Evet. Kaçıncı sınıftasın? Üçüncü sınıftasın. İyi maşallah. Maşallah. Maşallah.
Tamam. Tamam, anladım.
Merhaba. Hoş bulduk.
Şey Cansu nerede?
Evet. Evet. Teşekkür ederim. Şöyle bakalım. Hadi bakalım. Teşekkür ederim.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş geldiniz. Şeref verdiniz. Sağ olun.
Bir büyük Cihan İmparatorluğu'na beşiklik yapmış Bilecik ilimizde bulunmaktan büyük bir memnuniyet duyuyorum. Bilecik her dönemde Türkiye'nin en önemli illerinden biri olmuştur. Bu açıdan Bilecik her zaman bizim açımızdan son derece önemli bir şehir. Bilecik'in büyümesi, gelişmesi ve kalkınması da bizim önceliklerimizden. Son dönemde yapılan yatırımlarla da Bilecik hakikaten hak ettiği yere hızla geliyor. Ulaşımdan eğitime kadar yapılan son derece güçlü yatırımlar var. İnşallah bu yatırımlar durmadan devam edecek. Ama Bilim, Sanayi ve Teknoloji Bakanı olarak bizim için Bilecik'in bir ayrı özelliği var. Bütün bu genel özelliklerin yanında o da Bilecik şehirdeki bütün ciro içerisindeki imalat sanayinin payı açısından Türkiye'nin birinci şehri. Şu andaki şehirde üretilen cironun %60'ı sanayiden geliyor, imalat sanayiden geliyor. O açıdan Türkiye'de bir numaralı şehir Bilecik, 2 numaralı şehir Tekirdağ, 3 numaralı şehir de Kocaeli. Dolayısıyla sanayinin şehrin ekonomisi içerisindeki payı gerçekten çok çok önemli. Bu açıdan Bilecik'in bizim bakanlık olarak da Sanayinin nitelik kazanması ve sanayinin ihtiyaç duyduğu nitelikli eleman yetiştirmesi açısından da son derece önemli bir yeri var. Merhaba. Nasılsınız? İyi misiniz? Lan nasıl?
Yakışıklı.
Kızım nasıl? Abla, bu kim? Bu? Esma?
Ma ismi?
Ha.
Onlar
Allah bağışlasın. Çok teşekkür ediyorum. Tekrar merhaba. Gençler. Buradayım abi. Sadece sıraya değil mi? Hadi bak. Hadi.
Çok şükürler olsun arkadaşlarımızla birlikte genel yerel idare işbirlikleriyle bunu gerçekleştirdik. Yani altyapımızı ve şehrin üst yapısını tamamladık. Artık şehrimizde oluşan hasılayı sanayimiz aracılığıyla, efendim turizm aracılığıyla ve diğer eğitim öğretim aracılığıyla dış dünyayla paylaşım noktasında çaba ve gayret gösteriyoruz.